<laughs> Bu doğru. Ben Kira'yım. Ne yapacaksınız? Beni mi öldüreceksiniz? Dinleyin. Ben Kira'yım. Aynı zamanda yeni dünyanın tanrısıyım. Bugün yaşadığımız dünyada Kira düzeni koruyan kanun. Yakında adalet ben olacağım. İnsanoğlunun umudu. Beni öldürmek mi? Bu gerçekten doğru mu? Kira'nın var olduğu 6 yılda savaşlar durdu. Saldırgan suçlular neredeyse tükendi. Yine de bu dünya hala çürüyor. Çok fazla çürümüş insan var. Birinin bir şey yapması gerekiyordu. Defteri elime aldığımda bunu benim yapabileceğimi anladım. Hatta sadece ben yapabilirdim. <laughs> Yoluma çıkan herkes sonunda gitti. Geri kalanlar da bana inanıyor. Artık polisi kontrolüm altına almam an meselesi. Ne oldu? El! Sonunda ben kazandım. Ben kazandım. Ah, bu mu? Aslında ben Kira'yım. Artık işlerin ilginç olmayacağını mı söylemiştin? Ryuk. Bu doğru değil. Yeni bir dünyanın inşa edilişini en önden izleyeceksin. İnsanları öldürmenin suç olduğunu biliyordum. Ama işleri düzeltmenin başka bir yolu yoktu. Bu bana verilen amaçtı. Sadece ben yapabilirdim. Başka kim yapabilirdi? Bu kadar ileri giderdi. Sürdürebilir miydi? Doğru. Yeni bir dünya yaratmayı sadece ben yapabilirdim. Ben yeni dünyanın tanrısıyım.